Cümleten selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Zincirimizin hali ve durumu ortada. Yani bir zincir nasıl bu hale gelebilir? Çok şaşırtıcı bir durum harbiden. Çok fenasal bir durumdayız şu an. Şurayı açmak lazım. Küçük lokma anahtarı lazım burayı açmak için de. Şimdi herkese soracağız. Kaldığımız konum Allah'tan otobanın yanı. Buradan bir şekil yaparız, çıkarız artık. Zincirin hale bak. Küçük lokma. Küçük lokma. Şimdi önüme gelen çoğu motorcuyu durduracağım. Aa, lan benim koltuğumun altında da olabilir. Bir dakika, inşallah vardır bir şey. Bir dakika, yoksa buradan yoksa ki planımı söyleyeceğim şimdi. Yoksa ki planımız buradan geçen bütün motorcuları durdurmak. Durdurabildiğim kadar motorcu durduracağım. Hepsinden küçük lokma takımı isteyeceğim. Ben kamerayı, pardon, açı çok kötü olmuş az önce, çok kusura bakmayın. <laughs> Ee, küçük lokma takımı isteyeceğim eğer ki şimdiki durumda kurtulamazsak. Bunun altında bizim arabanın özel takımı var. Tabii özel takımın içinde de küçük lokma yok işte. Yok, küçük lokma yok. Şurada bir şey vardı da dur bakayım. Yok moruk. Küçücük lokma takımı lazım. Vallahi çoğu kuryeyi durduracağım gibi duruyor. Ya da burayı kıracağım gibi duruyor. Ya ben salak mıyım ya? Sıcak motora ben ne yapıyorum? Kötü burayı kırarız, yeni bir tane buradan alırız dayı. Şuradan bir bakayım da zincir mi atmışını? Evet, zincir atmış. Zincir atmış. Zincir atmış. Ben görüyorum şu an. Ön zincir atmış. Ön zincir nasıl attı ya? Oğlum ya. Moruk ya. Nasıl beceriliyor? Bu nasıl oluyor böyle ya? Şaka gibi ya. Ama evet, küçük lokma. Aha. Şu an elimde şey. Zincir şu an elimin içinde. Belki de şu an istememe durumumuz olur mu? Olmayacak moruk, artık bu, bu lokmayı alacağız gibi duruyor da. Bir tane tornavida olsa yaparız ha. Kur'an çarpsın yaparız. Şu tornavida çıkmaz. Ha, var lan. Yok ki orada da yok. Ha burada.
Oo. Şu an elimin içinde geldi. Bir tane daha tornavidam olsa ben bunu yapmıştım şu an. Bir tane daha tornavidaya bakar. Bir tanecik daha tornavidaya bakıyor şu an sadece. Var de be. Bir dakika. Şu olur mu ya? Çok küçük. Belki işçiler gibi götüm açılıyor şu an ama. Kur'an. Ha, ha gördük. Geldim.
Allah aldım. Var mı yardım?
Yok abi zincir, zincir attı, arkadan attı sandım, önden atmış.
Oo.
Bir saat uğraştım, şimdi taktım. Şimdi arkayı da takacağım abi on saniye hemen.
Ama şey, gel, gerçekten nerede?
Ondan sonra gevşek kalmış.
Var mı anahtarım?
Var mı abi sende? Bende yok.
Bende pense var.
Yok olmaz. Bende de var abi, pense de o. Kurbağacık lazım. Vardı bende, kırılmış abi. Baksana. Şans işte.
O gevşekse gider yani.
Gider abi, yine gider. Ama bak bu oldu da abi. Bolluğa bak.
Tabii.
Atar işte. Bir de önden atarsa abi var ya, Allah korusun ya. Oh.
Önden atmasın iyi.
<laughs> Oo, önden atsın abi, arkadan atsın.
Arkadan atmasın.
Pardon, arkadan at.
Yok. Arkadan direkt gidiyor.
Ha, o şekil olursa o da çok kötü, doğru ha. O da kötü abi. E, kitlemesini ben hiç saymadım bile abi. Kitlese var ya ben ayağı. Kırar zinciri, kırar benim ayağı da kırar.
Yok. Zinciri kırsa yine iyi.
Ya işte. Peki yapabileceğim şey yok. Aha, yani abi aynen o şekilde. Ha tamam abi, ben de aşağıdan bağlanıyorum abi, doğru. Bismillah.
Hem de denemiş olur.
Ha vallahi abi. <laughs> Bismillah. Üf. Oha çok. Vallahi çok iyi. Aa, mükemmel. Vallahi çok iyi.
Çok iyi abi. Yok. <coughs> Vallahi çok iyi abi. Öncekinden var ya bin kat iyi abi.
Ses falan gelmiyor.
Yok hiçbir şey yok abi. Vallahi çok iyi çekiyor. Şu anlık iyi. Çok iyi oldu lan. Harbi çok iyi oldu ha. Vallahi motor kendine geldi. Baksana nasıl çekiyor. Oh be. Ben abime bir teşekkürü borç bilirim. Bir benzinliğe gireriz, bir elimizi falan yıkayalım. Ha. Arap eline döndü lan. Simsiyah elim. Acıyor abi de demir kılçık mı ne battıysa artık. Acayip acıyor, canımı yakıyor şu an. Fotoğrafını çekiyor kadın o da. <laughs> Abi ya. Uh. Baksana abi ya, şu motorun atışına kurban olsunlar be. Abim döndü herhalde. Abi dur lan gitme. Abi geliyor. Abi gel. Abi ben benzinliğe gireceğim.
Tamam, bunu yağmurun ölçüsü de.
<laughs> Abi vallahi çok sağ ol var ya. Allah razı olsun abi. Senin sayende iyi kurtulduk vallahi abi, çok sağ ol ya.
Yağmurun ölçüsü düzelt de düşmesin.
Yapacağım yapacağım. Eve gideyim. Ha o mu çıkmış mı abi? Tamam ha. Sağ ol abi. İkinci yardımın da oldu. <laughs> Sağ ol abi, görüşürüz.
Ha, hadi görüşürüz.
Çok sağ ol abi.
Allah'a emanet.
Sen de abi. Plakaya bak lan, kırk bir A K P. AK Parti. Ben benzinliğe gireceğim dayı buradan hemen sağa.